Marifet kapısı. Ademoğlunun edepten nasibi yok ise insan değildir. Ademoğlu ile hayvan arasındaki fark budur. Şems-i Tebrizi'den nakledilir. Ey Ademoğlu, gözünü aç ve gör, Allahu Teala'nın kelamının manası olmasıdır. Birinci makam eline, beline, diline sahip ol. Eline sahip ol. O eli harama uzatma, hırsızlık yapma. Sana ait olmayan şeylere el uzatma. Elini suç işlemekten ve kan dökmekten uzaklaştırıp güzellikleri yaratma haline dönüştür. Diline sahip ol. Yalan söyleme, insanları birbirine düşürecek kov ve gıybette bulunma. Beline sahip ol. Zina yapma. Helalinden gayrısına şehvet gözüyle bakma. İkinci makam, korkmak. Talip Allah'a yakınlaşmaya çalışırken ulaştığı marifet aşamasından düşme endişesini taşıması durumdur. Aksi takdirde Tanrı'ya korkuyla değil sevgiyle varılır. Korku her an nefsin o makama ulaşmış ki bir hataya sevk edebilir endişesidir. Talibin arzuladığı didarı hakkın cemali, görmekten mahrum alma korkusudur, mahrum kalma korkusudur. Korku yanlış algılamayla birlikte el afetleri, dil afetleri ve bel afetleri meydana gelebilen maruzatlardır. İkinci makamda mertebe nefsi levvame mertebesidir. Abidler makamıdır. Kıyamet suresinin ikinci ayetinde kendini tanıyan nefse yemin ederim ki muhakkak ki öldükten sonra dirileceksiniz. Nefsi levvame kendini tanıyan nefistir ve zühdü takva üzeredir. Yani doğru yola kendini adama ve hata yapma korkusuyla Tanrı'dan korkmaktır. Üçüncü makam perhiskar olmaktır. Yani nefsin isteklerine karşı çıkmak ve onu terbiye etmeye çalışmaktır. Mahrem olan şeylerden yani nehyül münkerden, nefsin arzu ve isteklerine dayalı tüm isteklerden uzak durma halidir. Dördüncü makam sabırlı olmak. Sabır emirleri yapmakta, yasaklardan sakınmakta, başa gelen musibetlere tahammül etme ve katlanmaktır. Ahkaf suresinin 35 ayeti, 35. ayeti artık Resullerin azim sahibi olanların sabrettiği gibi sabret. Ya o inkarcılar için acele etme. Yani hadisi şerifte de her kim sabrederse Allahu Teala o kimseye sabrın hakikatini ihsan eder. Sabrın başı acı lakin sonu tatlı olur. Sabır dinin yarısıdır. Sabrı cemil başa gelen bela ve musibetten dolayı feryat etmeden, insanlara şikayetle bulunmadan yapılan sabırdır.
Yusuf suresi 16. ayetinde de mealen Yakup aleyhisselam oğullarına dedi ki hayır, nefslerinizi siz aldatıp böyle bir işe sürüklemiş, artık bana düşen sabrı cemildir. Yani sizin bu yaptıklarınız üzeri sabrım ve Allah-u Teala'dan sabır isterim. Kanaat ise Allah'tan kendisine verilenle razı olmaktır. Az şeyle yetinmek. Nafakada yani yemede, içmede, barınacak yerde zaruret az miktarına razı olup nefse dayalı şeylere fazla bağlanmadan daha çok istememektir. Allahu Teala buyuruyor ki, ey kulum, verdiğim rızka kanaat eyle. İnsanların en ganisi, zengini, manevisi olursun. Kimseye muhtaç kalmazsın. Hadisi şerif. Beşinci makam utanmak. Allahu Teala'nın razı olmadığı çirkin şeyler yapmaktan kaçınca başkalarının kötülemelerinden korkma ve sakınmaktır, sıkılmaktır. Veya haya etmektir. Haya hadis-i şerifte buyurur ki haya imandadır. İmanı olan cennettedir. Fuhuş kötülüktür. Kötüler cehennemdedir. Hayasız insan halk içinde çıplak oturan kimseye benzer. Allahu Teala'dan haya ediniz. Hakiki anlamda Allah'tan haya etmek, kötü düşüncelerden uzak durmak, helal lokma yemek ve ölüm hatırlamaktır. Hakka varmak isteyenler dünyanın süsünden ve zinetinden uzaklaşır. Kul haya sahibi olduğu zaman nefsinin arzu ve isteklerine meyletmek, sonra hayayı terk etmektir. Hayanın en kıymetlisi Allah Teala'dan utanıp yaramaz iş işlememektir. Altıncı makam cömert olmak. Cömertlik iki türlüdür. Maddi ve manevi. Maddi cömertlik, İslam dininin emrettiği gibi parasını ve malını hayırlı işlerde kullanmak. Kazancını içki, kumar, şehvet gibi nefsinin arzu ve isteklerine dayalı yollarda kullanmamaktır. Allah'ın emrettiği gibi yoksul, yetim ve yardıma muhtaç kişiler yararına sarf etmektir. Hazreti Ali Efendimizin de buyurduğu gibi cömertin yemeği şifadır, cimrinin yemeği ise hastalıktır. Allahu Teala'nın cömertliğini bir düşünün ki yer küresinde yarattıklarının cümlesine nimetlerini hiçbir karşılık beklemeden sunmuştur. Kafir kullarını dahi rızıklarını kesmeden verir. Manevi cömertlik ise alimler sınıfında olan bir kişi ilim cimriliği yapmadan onu layık olan kişilere sunmaktır. Yani bilgisini ehli olandan esirgememektir.
İlim adamı yetiştirmelidir ki o ilmi onu ölümsüzleştire. Aksi takdirde Allah'ın kendisine sunmuş olduğu hazineden hiçbir eser bırakmadan ve kimseyi yararlandırmadan toprağa gömmektir. Buna da ahmaklık derler. Nasıl ki bir altın madeniniz olunca hiçbir hiç işlenmeden seyirci olursunuz ve ömrünüz nihayetine erince de geride evlatlarınıza bırakacak bir mirasınız olmayınca arkanızdan rahmet yerine cimriliğinizden dolayı lanet okurlar. Bu ilim cömertliği sanat dalında da geçerlidir. Yedinci makam tasavvuf ilmini öğrenmek. Tasavvuf ahlak ve kalp ilmidir. Gönül yolu ile önce kendini, sonra kendi özünde Tanrı'yı bulmadır. Gönlünü kötü huylardan temizleyip kalpten imanın vicdanileşmesini sağlamaktır. Kalpten imanın sağlamlaşması için nefsi emmareden doğan şüphe ve tembelliklere yer vermemek kaydıyla sıkıntıları giderip ibadetinde kolaylık ve lezzetin hasıl olması için gafletten uzaklaşıp her an hakla beraber olmaktır. Tasavvuf halidir, söz değildir. Söz ile ele geçmez, hal ile yaşanılır. Tasavvuf namaz, oruç ve geceler ibadet etmek değildir. Bunları yapmak her insanın kulluk vazifesidir. Tasavvuf insanları incitmemektir ve alçak gönüllü olmaktır. Bunu elde eden her o ilme vasıl olur. Tasavvuf ehlinin üç vasfı vardır. Birincisi toprak gibidir. İyi de kötü de bağrında besler. Ayırt etmez. İkincisi bulut gibidir. Herkesi gölgeler. Üçüncüsü yağmur gibidir. Sevilen kimseyi de sevilmeyen kimseye de sular. O rahmet suyunu ayrım yapmadan herkese gönderir. İşte özet olarak tasavvuf ilmi öğrenmek budur. Azizim. Sekizinci makam miskinlik. Miskin dünya nimetlerine sırt çevirmiş, nefsini günlük kazancıyla az miktarda tattırarak terbiye yani eğitime tabi tutan dervişlik makamıdır. Miskinlik iki türlüdür. İmkansızlıklardan veya özgürlüklerinden dolayı yokluğa düşenler. Bir de var iken varlık içinde yokluk çekenler. Varlığının imkansızlıklarından dolayı miskin, fakir olanlara dağıtanlardır. Miskinlik alçak gönüllülüktür. Gururdan kaçınmak, hırs, nefs, öfke, maskaralık ve tamakarlık gibi kötü huyları terk etmektir. Yani miskinlik aynı zamanda saydığımız kötü huyların kendisinden zayıflatılmış ve ahlaksızlığın fakiri olmuş demektir.
Miskinlik kendisine hiç varlık tanımama, eyvallah kapısının kulu olmama, bu yolun kurallarına benimseyerek o anaya razı olmak, itaat etmek ve teslim olmaktır. 9. makam marifet sahibi. Marifet sahibi olmak, ilim ve sanat sahibi olmaktır. Marifet sahibi olmak, gönül yoluyla en yüce düzeye ulaşma ve tanrısal sırlara erme vesilesidir. Gönülle bilmek, yani Allah'ı gönüldeki ilhamla maşuka akış olup doğadaki varlıklarda onun tecelliyatını görmektir. Marifet her durumda kulun Allahu Teala'nın verdiği nimetlere şükretmede, aciz kaldığını en kuvvetli zamanlarda bile ona şükretmekten aciz ve zayıf olduğunu bilmesiyle ele geçer. Marifetin hakikati Allahu Teala'dan başka her şeyden ümidini kesmektir. İnsanın izzeti imanı ve marifeti iledir. Mal, rütbe ve mevki ile birlikte değildir. Zahiri anlamda ise madde ve teknoloji üzerine bir sanat sahibi olmalı ki insanlığa faydalı olabilsin. Marifet bilgileri keşf ile açmak, gizli bir şeyi bulmak, ortaya çıkarmak, perdeyi kaldırıp gizli olanı görmek anlamındadır. Ve ilham ile hasıl olur. Hocadan öğrenilmez. Şeriat bilgileri ise üstattan öğrenmekle elde edilir. Eğer ki şeriat bilgileri ilham ile hasıl olsaydı Allah-u Teala'nın peygamber ve kitap göndermesinin lüzumu kalmazdı. Bu dünyada en kıymetli şey marifetullah'a kavuşmaktır. Kalbinde hardal kadar dünya muhabbeti olan kimse marifetullah'a kavuşamaz. 10. makam kendi özünü bilmek. Zira Hazreti Resulullah'ın buyurduğu gibi nefsini bilen Rabbini gerçek olarak bilir. Nefsin gerçek manası insanın kendisidir. İnsanı kamili anlatmak güç bir manadır. Hazreti Mevlana'nın buyurduğu gibi insanın hakikatini anlatsam siz de yanarsınız. Ben de can kafeste susuz kalmış bir bostana benzer. Suyu verince yeşerir. Envai türlü bitki biter. İşte marifetin muhabbeti su misalidir. İnsan yeniden hayat verir. Kendini bilmekteki maksat başkalarında kusur aramadan sürekli kendisinin eksik ve yanlışlarını denetleyip kendine dönme ve kendisini vicdan muhakemesinde yargılayarak arındırıp kendisinde var olan tanrısal gizlilikleri keşfetmektir.